Tokat'ta bir kadın evinde ekmek pişirmek isterken yangına neden oldu. Kent merkezi Gezirlik Mahallesi Malazgirt Caddesi'nde sabah saatlerinde yangın paniği yaşandı. Müstakil evin müştemilatında yangın çıktı. Yangın Z.A.'nın ekmek yapmak için yaktığı ateşin kontrolden çıkarak eve sıçramasıyla başladı. Evden yükselen dumanları fark eden mahalle sakinleri durumu itfaiyeye bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Tokat Belediyesi itfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesi sayesinde yangın çevredeki diğer evlere sıçramadan kontrol altına alındı. Yangında can kaybı yaşanmazken evde maddi hasar oluştu. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.